At your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar size çok güzel ağır silah videoları paylaştım. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoları. Devamı geliyor. Güzel oyun çıkardık arkadaşlar size. Devam ediyoruz. Yani ağır silah serisine devam ediyoruz. Böyle peş peşe paylaşmaya çalışıyorum size. Şimdi de yine üst bölgesi. Arkadaşlar üst bölgesine başlamazsanız zaten güzel bir içerik çıkmaz bence. Yani diğer yerlerde bilemeyiz. Şöyle de tekrar üst bölgesine geldik. Fazla da e, lafı gevelemeden şöyle hızlıca oyuna geçiyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Evet abicim, ne oldu? Ne diyordu bunlar? Büyük ihtimal çıkacağım ve düşeceğim buralarda.
Beyler benim olduğum yere gelin, sıkar var.
Ben buraya dalıyorum ya. Dalıyorum buraya.
Allah kanka.
Marked a location.
Adam burada duvarın şeyin arkasında. Hadi abicim, hadi hadi hadi, hadi. Hızlı hızlı hızlı. Cihat'cığım şu M yedi yüz altmış ikiyi ver bana. Sen çok bekledin orada. Anladım senin pusunu. Böyle karşı rakibe, karşı tarafa böyle pusunu hissettirmeyeceksin. Hissettirdiğin anda üstüne tepene çıkar. Ben de öyle yaptım. Şimdi şurada bir adam var. Ça- biri çağırıyor. Kim? Bizden mi? Bunlar çok puslu arkadaşlar.
Tamam.
Bunları basın. Bunlar sıkıntı yaşıyor. O sonunda bana bırakır mısınız? Varsa adam kalmışsa daha doğrusu. Değil mi? Tamam. Çok sırık oynadılar. Yani stresli oldu onlar için.
Şurada şu üst kata çıkın beyler.
Marked a location.
Kızdan adam kaldırdılar az önce.
Tamam, güzel abi. Aha, oraya gitti lan adam. Uçtu.
Watch out!
Şuradan.
Baba baba baba. Beyler yürüyor.
Watch out!
Adam burada. Aldın mı? Oğlum ya manyak ya. Deli manyağı.
Oha!
Abi kapatsana. Arkadaşlar Hatu kapatması lazım hileyi. Kar doksan sekizde dürbünsüz sıkıyor büyük ihtimal.
Ünsüz kanka. Üf.
Dürbünsüz hileyi açmış arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz sıkamazlar.
Üf.
Ben, ben M dört denedim ona da. Yani şimdi tek tek tutturmak var. Bir de M dörtte üç dört tane sıkmak var. Sen yani kolay, o iyi oldu.
Aynen. Onu da görsem bir sıksam da.
Tansel buradan oraya pompalı mı atıyorsun lan?
Göremiyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Tansel güzel bir fantezi yapıyor şu an. Üst bölgesinden karşıdaki şu adamları kaç metreye bakalım.
Marked a location.
iki yüz elli sekiz metreye arkadaşlar pompalı deniyor. Başarırsa P U B G rekorlara girecek abici. P U B G Mobile rekorlarına girecek Guinness'lara. Guinness. Bu kim oğlum? Bu kim? Burada kimler var?
Onlara birileri geldi.
Ha gördüm adam.
Marked a location.
Oğlum ya şuranın süresi çok bizi oyalıyor ya. Adam bak ismi a, a, unutmayın abi, altı yüz on altı ile başlıyor ismi. altı yüz on altı D P'li oradaki bak altı yüz on altı Nur, Nuri'yi vurdu şu an.
Araç geldi onlara.
Evet evet bu ha bir daha geldi. Oha bu ne? Oğlum bak o araç ne lan? Sekiyor. Doğru değil mi? Hemen alayım da abi. Bir dörtlü R P G falan çıkar inşallah. Hadi ya. Bu sefer çok önemli çıkması.
Araç geldi kanka.
Güle güle. Geek mi lan bu? Aha altı yüz on altı dediğim adam. Arkadaşlar kendi kaşındı. Yani yapacak bir şey yok. Buraya oynadı ama çok salakça bir hareketti. Her yere de öyle giriş yapamazsın genç. Siyahlar aldınız mı lan? Oha.
Arabaya gidiyor.
Evet ona da diğerini de oynuyorum. Diğerini de oynuyorum. Tansel yaklaş yaklaş. Adamını kaldıracak çünkü yaklaş. Biraz daha eh, bekle. Tamam bunlar bitti. Tamam abi lootlayalım şunları.
Kanka onların dürbünü varsa alırım lan.
Tamamdır. Valla ben de bir bakayım da dürbüne. Tamam ben üç x buldum bir tane.
Roketleri var mı?
Rokete de bakacağım. R P G falan var mı ona da bakacağım. R P G yok bunda. Roket yok. Geliyorum lan. Arkadaşınızı aldım. Onda bir şeyler var mı arkadaşlar? Kaldıysa. Şu havayı alalım.
altı x bıraktım Atu.
I got supplies.
altı x alırsanız alırım.
Evet, güzel şeyler var. Aha, gidiyor gidiyor, helikopter gidiyor. Devam et abi. Devam et. Güzel yediriyorum ona. İyi. Devam et abi. R P G atacağım şimdi. Yakaladım birini. İkiyi de yakaladım. Güzel. Biri gitti. Çok iyi. Diğeri nereden bakıyor buraya güdümlü? Al şunu. Sen de ye. Tamam, güzel. Başka? Son bir arkadaşın nerede? Bir tane daha ye. <laughs> Çok güzel yiyorlar ya. Başka? İleriden var.
Sol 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 sol. Sol.
Watch out.
Nerede la bu?
Watch out.
Bu ne oğlum? Siyah mı var? Aha şu burada. Tamam, vurdum onu da. O da baygın. Atladım aga.
Atlayalım mı? Abi evin
Watch out.
Ah be, o ileridekini alamadım biliyor musun?
Watch out.
Ha, öyle bir kurtardı ki az farkla kurtardı. Basıyorum onu abi.
Watch out.
Nerede? Tamam, ona bakarım. Siz bakın abi ona. Lipaka, bu da baygın. Evet, bu da gitti. Başka. Varmışım buralarda. Oğlum sayı var ya, sayı harbiden çok güzel lan. Bir yerde durup bir can basacağım. Şunun sandığına da bakayım. Arkadaşlar yine oyun çok güzel aktı ya. O aşağıdakilere de bakmadık hiç. Aha tamam abi. Hadi be.
Watch out.
Son muymuş o? Bana oynuyor lan bu.
Canım az aga.
Kanka sen cam basana kadar oyalıyorum onları.
Çatı çatı. Onlar çatıda. Güzel atamadı, atamadı.
Tamam kanka. Şey yaptım şey. Alan yaptım.
Tamamdır.
Biz oraya gidene kadar oyalasınlar.
Açısını bozarak geçmeye çalışıyorum. Helal. Bastım abi ben onları. Tamamdır. Baygını kaldırsın. Daha oynamayın. Daha oynamayın.
Atlıyor, atlıyor, atlıyor.
Ben de düşebilirim.
Tamam şu
Bombayı düşebilirim.
Marked a location.
pencereye atlıyor kanka, şu pencere.
Marked a location. Watch out!
Tamam.
Pencere kanka.
Tamamdır. Gelmiş, bu tarafa gelmişler. Merdiven çıkışına gelmişler.
Gördüm gördüm, aşağı indi, aşağıya indi. Adamı kaldırıyor orada.
Şimdi şu arkadakilere bakalım. Onlardan da koparırsam. Aa, alıyorlar birilerini. Oğlum vurmayın lan. Kim atıyor bunu?
Ne yaptım bro?
Siz mi attınız? Ha, adam yok burada, bitti.
Bunlar öldü mü bunlar?
Oo. <laughs>
Ölemiyorsunuz.
Adamlar diğer oyuna başladı. Bir kişi daha var kanka.
Evet.
Burada. İşte git.
Tamam.
Burada. Göktuğ seni alır mı?
Abicim canını azalttım la ben onun.
Orada bir kişi daha var kanka. Başım şişti lan, çat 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 çat. Aa burada ayak izi var kanka.
Balkonda balkonda.
Adamı görüyorum.
Bir tane kafaya attım bıraktım. Kafaya vurayım mı bir tane daha? Güzel.
Bekle bekle. Bekleyin.
Diye sıkıyoruz ya.
Ha, tamam tamam. Çok şey ya, panikledi. Kolay olacaktı öyle. Bombayla öldüreyim dedim. Ya odaya pusma abi. Değişik bir şey yapacağım sana. Bombalayacaktım. Niye giriyorsun oraya? <laughs> Ulan ya. Evet arkadaşlar, yine win çıktı. Yine aldık oyunu. Güzel oyundu. Güzel aktı. İyi çatıştık. Yani ağır silahsa mevzu sıkıntı yok yani. Win hep win yani. Konu ağır silah olunca bizde şey yok. Bam bam bam. Yani alıyoruz. Peş peşe alıyoruz. Güzel, evet. Başka bir ağır silah videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani söylemeyi unuttum diye de yani. He.